ODTÜ'de düşene, dövüşene bin selam.
Basına ve kamuoyuna iktidarın içinde bulunduğu ekonomik, siyasi, sosyal, darboğazı aşımının yolunu her fırsatta Gezi direnişine çamur atmakla geçiştirmeye çalışan, Eylül'de, sonbaharda iktidarımıza karşı eylemler artacak gerekçesiyle stadyumlardan üniversitelere, öğrenci yurtlarına kadar sıkı yönetim ilan eden AKP'nin kehaneti tuttu. AKP iktidarının bir süredir neden Eylül'de gel nakaratını tutturduğu ODTÜ'de yaşanan polis saldırısıyla açıklığa kavuştu. Kaldı ki toplu taşımayı özendiren, raylı sistemi geliştirmek için çaba sarf etmeyenlerin bir kısmının yürütmesi yargı organlarınca durdurulmasına rağmen bugüne kadar inşa ettikleri köprülerin, alt geçitlerin trafik sorununa ne kadar çözüm ürettiği de açıktır. Tüm bunlara rağmen daha önce Atatürk Orman Çiftliği'nde yapıldığı gibi ODTÜ'lülerin 40 yıl önce elleriyle diktikleri bugün bir ormana dönüşerek Ankara'nın en önemli yeşil alanlarından haline gelmiş bölgenin hukuksuz olarak rant ve yağma politikalarına kurban edilmek istenmesi kabul edilemez. Sorun yol sorunudur. Diğer taraftan ODTÜ'ye yapılan saldırı, ODTÜ ile dayanışmak isteyenlere aylar sonra Gezi Parkı ve Taksim'in kapatılması ve yurdun dört bir yanında estirilen polis devleti terörü sorununun otoban asfalt olmadığını göstermiştir. Evet, sorun yol sorunudur. Sorun demokrasiye, eşitliğe, çoğulculuğa sırtını dönen, yaşam alanlarını ranta, yağmaya, talana açan, bunun için insanları ve doğayı katletmekten geri durmayan, her geçen gün daha da otoriteleşmeyi yolunu seçen AKP iktidarı ve yardakçılarına karşı bir bütün olarak hayatını savunanların yolu arasındaki sorundur. Gezi direnişinde de olduğu gibi sorun 3-5 ağaç sorunu değildir. Sorun iyiden, doğrudan, bilimden, güzelden, insandan yana olan her şeyi yok etmek isteyenlerin tercih ettikleri yol ile buna karşı mücadele edenlerin yolu sorunudur.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Diren ODTÜ, Muğla seninle.